Aziz kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Sall, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Gerçekten iki yıllık bir aradan sonra yeniden Dakar'da bulunmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmem gerekiyor. Bu benim Senegal'e beşinci gelişim. Muhterem kardeşime ve Senegal halkına, şahsıma, heyetime göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Şubat ayı itibariyle Afrika Birliği dönem başkanlığını devralmış olan dost ve kardeş ülke Senegal'e başarılar diliyorum. İstanbul'daki üçüncü Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'nde kabul ettiğimiz bildiri, eylem planı ve ortak uygulama raporuyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı döneminde Afrika ile ilişkilerimiz bakımından bir yol haritası belirledik. Afrika ülkeleriyle ilişkilerimizi samimiyet, kardeşlik ve dayanışma temelinde geliştirmeye devam edeceğiz. Kıymetli kardeşimle yaptığımız görüşmelerde Türkiye-Senegal ilişkilerini tüm veçeleriyle ele aldık. İşbirliğimizi derinleştirmek hususunda aynı kararlılığı paylaştığımızı bir kez daha ifade ettik. Ziyaretim vesilesiyle Dakar Olimpik Stadyumu'nun açılış törenine yarın değerli kardeşimle birlikte iştirak edecek olmaktan ayrıca memnuniyet duyuyorum. Senegal'in sportif başarılarına başarı katacak yeni stadyumun bir Türk firması tarafından inşa edilmiş olmasıyla da ayrıca iftihar ediyorum. Senegal milli takımının Afrika Uluslar Kupası'nda şampiyon olarak yakaladığı büyük başarıdan dolayı yine kendilerini ayrıca tebrik ediyorum. İkili ilişkilerimizde son dönemde düzenlenen karşılıklı üst düzey ziyaretler önemli bir ivme yakalanmasını sağlamıştır. Bugünkü görüşmelerde de ekonomi, yatırımlar, savunma sanayi ve terörle mücadele alanlarındaki ilişkileri nasıl daha ileri bir düzeye taşıyabiliriz? Bunları etraflıca görüşme fırsatını bulduk.
Ziyaretin vesilesiyle Dakar Büyükelçiliğimizin yeni kançılarya binasının resmi açılışını da yarın gerçekleştireceğiz. Değerli basın mensupları, aramızdaki yakın dostluğun en güzel tezahürünü bilhassa ticaret ve yatırımlarda görüyoruz. Karşılıklı yatırımların yanı sıra ticaret hacmimiz günden güne çok daha fazlasıyla artıyor. Salgına rağmen iki bin yirmi bir yılında ikili ticaret hacmimiz önceki yıla göre yüzde kırk iki artarak beş yüz kırk milyon doları aştı. Hedefimiz bu rakamı az önce Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi bir milyar dolara ulaştırmak. İlişkilerimizi geliştirirken Senegal'in beşeri kaynaklarını öne çıkarmayı özellikle planlıyoruz. Örneğin Senegal Stadyumu'nun inşasında Türk şirketleriyle beraber Senegalli kardeşlerimizin de alın teri var. Projede istihdam edilen toplam bin beş yüz çalışandan bini Senegalli kardeşlerimizden oluşmuştur. Firmalarımızın yükselen Senegal planı kapsamındaki katkıları Senegal halkının da desteğiyle devam edecektir. Senegal'deki firmalarımız ayrıca enerji, çelik üretimi, sağlık, gıda sanayi, hazır beton üretimi ve altın işleme alanlarında karşılıklı menfaat temelinde faaliyetlerde bulunuyorlar. Kalkınma alanında da yakın işbirliği içerisindeyiz. iki bin yedi yılından bu yana Senegal'de toplam on iki milyon dolar değerinde yüz seksen altı projeyi hayata geçiren TİKA faaliyetlerini sürdürmekte kararlıdır. Türkiye Maarif Vakfımız ise Senegal'de on üç okulda toplam sekiz yüz elli yedi öğrenciye eğitim veriyor. bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana Türkiye burslarından yararlanan Senegalli öğrenci kardeşlerimizin sayısı ise yüz seksen yediye ulaşmıştır. Senegal makamlarının FETÖ'yle mücadelemizde sağladıkları destek için teşekkür ediyorum. Bu destek ve dayanışmanın bundan sonra da devam edeceğine inanıyorum. Bu düşüncelerle aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Macky Sall'e ev sahipliği için tekrar teşekkür ediyor. Ziyaretimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Merci.
Çok teşekkürler.